Bugün Darada kanalımızda en gizemli meydan okuma olacak. Kızlarımız kasaları açacaklar ve ilginç bir şeyle karşılaşacaklar. Biliyor musun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim. Ay acıttı ama. Beni neyin beklediğini öğrenme zamanı. Bu çok yumuşak bir şey galiba.
Hmm.
Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu. Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde, ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur.
Hmm.
Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem.
Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey!
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu 2 dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
Please.
Sen mi? Tamam al. Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse, dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon.
Yani memnunum. Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Denemeye izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Lian ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım. Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben de istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış?
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Hey, you!
Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay. What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Okay.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım. Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla? Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet, tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata.
Dinlesene. Belki iPhone'uma da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz.
Hmm.
Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Her an lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan ama alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay.
Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Onu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. O çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor.
P-U.
Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç.
Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi beni neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz. Kızlar, ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende? Oo, Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin. Al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. Be. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary, sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse, göreceksin. Al sana bakalım. Yeter, lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur. Aa, hepimiz bu bir işte içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza, erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?
Kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım.
Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir saniyece yapacağım. Bu nedenle bu lezzetleri farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına, sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İlkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Iy, tüy içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Mary, sıra sende. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Parlak ve çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmesini sağlamıyorum ki? Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Ah, hapçı. Ay, istemeden oldu, affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de Skittles yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala tüm havucum var. Ye onu. Tamam, deneyebilirim. Dinlesenize, havuçlar çok lezzetli. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim.
Cool.
Aa, bir şey oluyor.
What?
Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı, hadi gidelim. Korkaklar, bu sadece bir maskeydi.
What? What?
Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. Vay canına.
Oh no!
Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam, umarım her şey yolunda gider.
Okay.
What?
Bu yeterli değil. Tekrar ısır. Kahretsin. Daha fazla. Yine yap. Belki yeter artık. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam, yanıyorum. Yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım nöbet sona erdi. Yiyebilirim. Ah, waffle'ım. Bunların hepsi Clarissa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ama ben mi yiyeceğim onu? Oh, gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al, ye karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse yiyebilirim. Of ya, elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. Darada kanalımızda her zaman aynı çılgın meydan okumalar bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Harika olacak.